Selam.
Selam. Ne işin var burada?
Noyan Bey'le konuşmamız gereken bir mesele vardı. Sen ne yapıyorsun?
İdil'le etkinlik yapacağız. Onun için çiçek topluyorum.
İyi misin peki?
Ee, İdil beni bekliyor. Biraz daha yaprak toplamam lazım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bana baksana sen.
Buyur. Problem mi var?
Problem sensin. Yalandan bahanelerle buraya geldiğini anlamadın mı sanıyorsun?
Sana da, patronuna da meraklı değilim.
Gelme lan o zaman. Bir dahakine böyle kibar vedalaşmayacağız. Haberin olsun.
O gün geldiğinde konuşuruz.
Nasılsın?
Olanları duydun mu? Meral Hanım'ın tepkisiyle karşılaşınca biraz dağıldım. Ama seni görmek iyi geldi. Sinan, bir şey söylemeyecek misin?
Benim bir şey söylememe gerek yok. Muhabbetiniz bol olsun.
Ne ima ediyorsun?
Bir şey ima ettiğim yok. Her şey ortada zaten.
Pelin'e ne kadar da benziyorsun.
O ne demek?
İkiniz de insan harcamaya gelince bu işte çok ustasınız. O beni yaftalamış. Seni baştan çıkarttığımı söyleyip duruyor.
Ya ben öyle demek...
Sizin kafanızda kurduğunuz insan değilim ben Sinan.
Ya ben öyle demek istemedim. Özür dilerim. Ya kaçırma güzel gözlerini benden. Tamam affet beni. Ya o adamı senin etrafında gördüğüm zaman deliye dönüyorum Dünya. Kıskanıyorum ben seni. Anlıyor musun? Kendimden bile kıskanıyorum. Ya ben seni çok seviyorum. Çok.
Beni sevginle kırma Sinan. Ben öylesine de yorgunum.
Biliyorum. Ya Pelin ortalığı karıştırmış. Kaos çıksın istiyor. Ama Meral Hanım akıllı kadındır.
Çok kızgındı. Beni konaktan kovdu.
Keşke yaptığı bir işe yarasaydı da kurtulsaydım bu tutsaktan. Ama Noyan Bey buna izin vermez. Bunu sen de biliyorsun.
Ama öyle her şey çok daha kötü oldu Sinan. Bundan sonra Meral Hanım'ın yüzüne nasıl bakacağım bilmiyorum.
Ya ilk şok atlattıktan sonra düzelir elbet. Ben senin yanındayım. Bunu birlikte aşacağız.
Benim gitmem lazım. İdil beni bekliyor.
Tamam. Sen git hadi. Daha fazla dikkat çekmeyelim.
Ne haber?
Biraz konuşalım mı seninle?
Seve seve.
Hı. Dünyanın kim olduğunu ablana söylemeyecektin. Ha? Söz vermiştin.
Sen de dünyayla aramda hiçbir şey yok demiştin. Sözler verildi. Hiçbiri tutulmadı. E şimdi eşitiz Sinancığım.
Sana hayatımla ilgili hesap mı vereceğim?
Sen vermiyorsun ki. Ben alıyorum hesabı.
Bak. Dünyadan uzak dur. Eğer ki onun başına bir iş açtığını duyarsam ben de senin başını iş açarım.
Ne istiyorsunuz Pelin Hanım?
Sen ne istediğimi gayet iyi biliyorsun.
İnanın bilmiyorum.
Öyle mi? O zaman beni iyi dinle. Noyan Bey'e karşı beni zor duruma düşürmenin cezasını sana ödeteceğim. Bu yanına kalmayacak.
Ben sizi zor duruma düşürmedim Pelin Hanım. Siz Meral Hanım'a gerçekte kim olduğumu söyleyerek bunu siz yaptınız.
O zaman ben sana bir gerçek daha söyleyeyim. Ya benim gözüm senden başkasını görmüyor ki. Eğer benim yanıma geri dönersen eskisinden daha güçlü bir Sinan olacaksın. Ama eğer o kızın yanında kalırsan eskisinden de mutsuz, eskisinden de güçsüz bir Sinan olacaksın.
Ee, Ya ben sana bitti diyorum. Bu neyin ısrarı?
Sinan sen de istiyorsun sandım. Niye kızıyorsun?
Akşam olacak. Taksi çağırayım, git evine.
Beni bu halde mi göndereceksin?
Evet. Evet Pelin. Çık dışarı.
Sen bu masum tavırlarınla Sinan'ı etkileyebileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü Sinan gerçek bir kadın nasıl olur çok iyi biliyor. Senin yarattığın kaostan uzaklaşıp biraz özlem giderdik. Eski günlerdeki gibi.
Yalan söylüyorsunuz.
Aa, inanmıyor musun bana? O zaman Sinan'a sor. Dün gece benimle miydi, değil miydi? Kolay gelsin.
İdil? İdil nerede?
Senin ne işin var burada be? Ben sana yüzünü görmek istemiyorum demedim mi? Çık odamdan!
Evet, evet sö- söylemiştiniz. Söylemiştiniz ama İdil'e bakmaya geldim.
İdil odasında değil mi Dünya?
Yok, yok, yok. Ya. Bakmadığım bir yer kalmadı ama bulamadım dedim. Belki sizin yanınızda diye. O yüzden kontrol etmeye geldim.
Hayır, İdil burada yok. Kızım nerede Dünya?